Başkanım hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz.
Başınız sağ olsun.
Sizin başınız sağ olsun.
Babadağ Belediye Başkanımızın babası vefat etti.
Allah rızası için El Fatiha. Helal eder miyiz? Helal eder miyiz? Allah Murat abimize azapsız kabir, geride kalan yakınlarına tükenmez sabırlar nasip eylesin. Cümleten başımız sağ olsun. Şimdi cenaze namazı kılmak için aşağıya musallaya geçebiliriz. İndirelim arkadaşlar. Arka tarafına indirelim. Sür abi şimdi yavaş yavaş. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Amin. Peygamber Efendimizin aziz ve latif ruhu için, bütün geçmişlerimizin ruhu için, bu aziz, güzel ve kutsal vatanımıza canlarını seve seve feda eden şehitlerimizin ve ölmüş gazilerimizin ruhları için isimleri millete, devlete, tarihe, cumhuriyete mal olmuş devlet büyüklerimizin, komutanlarımızın ve silah arkadaşlarının ayrı ayrı ruhları için ve bilhassa Murat ağamızın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.